Kırmızı, sarı ya da yeşil renkli. Tadı tatlı ya da ekşi.
Muzun rengi sarı. Ayrıca tatlı. Elmadan bahsediyor.
Ne oldu şimdi?
Aa, burada elma var.
Oo! Orada da bir tabela var. Gelin, gelin. Kırmızı renkli, üzeri benekli, kafasındaki şapka yeşil renkli.
Bunun rengi sarı ama benekleri var gibi. İçi mi kırmızı acaba? Başka ne diyordu?
Kafasındaki şapka yeşil renkli.
Evet, bakın bu kırmızı renkli, benekli ve kafasında yeşil bir şapka var. Cevap çilek. Kimler çilek ister?
Ben!
Ben!